Çek abi. Çek abi. Parti üyesiydim. Ee, önceki gençliğim M H P. Ama şimdi C H P'liyiz kala. Bundan sonra. AK Parti'den ayrılmayayım, üyesiyim daha. Evet. Evet, C H P mitine. C H P'ye vereceğiz. Evet. Kesin vereceğiz, evet. Abi yok, hayat kalmadı. Bir kilo domates olmuş otuz lira. Nasıl, ne yapabiliriz? Ben farklı bir ailenin çocuğuyum. Emekli olduğumda iki bin on dörtte, iki bin on dörtte emekli olduğumda on beş çeyrek alıyorduk. Şimdi dokuz milyon beş yüz bin lira para alıyoruz yani. Ne bu yani? Şey mi olacak? Milliyetçi olduk ne oldu? AK Partili olduk ne oldu? Namazcı olduk ne oldu? Dinci olduk ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Onun için biz kala C H P'liyiz. C H P'ye oy vereceğiz. İnşallah devlete, millete hayırlı olur. Barışmak zorundayız. Kürt, Alevi, Türk. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorsak herkes barışacaktır. Kavga gürültü bitti. Yaşım elli sekiz. Emekliyim Orman İşletme Müdürlüğü'nden. Kendim Hatay Yayladağlıyım. Türkmenim, Türk'üm. Ama sen Alevi, Sünni, Kürt, Türk diye ayırırsan bu Türkiye gitmez, yürümez böyle. İdare etmeyi biliyor insanları, sevmeyi biliyor, barıştırmayı biliyor. Bir seneden, iki seneden beri bu şeyin peşinde, halal olsun. Cumhuriyet Halk Partisi'nde de böyle bir adam bir daha gelmez.
Hayır efendim. Kesinlikle. Değişim şart. Yok, ben H D P'liyim. Evet. Destek olmak için mi geldiniz? Aynen efendim, değişim şart. Bir, bir şekilde e, bu ülkenin feraha kavuşması lazım. yirmi yıldır bu ülke yönetiliyor, maalesef memnun değiliz yani. Bir araba yirmi sene süremezsin. Bir arabanın değişmesi lazım. Ondan sonra her gün aynı yemeği yemezsin. Değişim şart yani. Bir bu da Kılıçdaroğlu'nu deneyelim yani.
Yani burada tam olarak kime oy vereceğimi söylemeyeyim. Ama yani şimdiki iktidardan sıkıldığımız için bir yenilik olmasının gerektiğini düşünüyorum şahsen. Bu kadar. Neden sıkıldık? Zaten her şey ortada. Ekonomi, ondan sonra yani dönen dolaplar ortada olduğunu düşünüyorum. O yüzden yani. Yani yurt dışına gitmeyi düşünmüyorum aslında. Kendi ülkemi bırakmak istemiyorum. Çünkü kendi ülkemi seviyorum. O yüzden bir insan için de bırakmayı düşünmüyorum yani. Kendi ülkemi.
Bir Ecevit'te yendik. Yenersek bir de bu sefer yeneceğiz abi. Başka hep kaybettik.
Kaybettik hep.
Verdiği sözleri yerine getirirse iyi olur. Getirmezse aynı bunun gibi olacak olursak her şeye muhtaç oluruz. Soğanı üç liraya, beş liraya bulamazdık, şimdi otuz lira oldu.
Mümkün değil. Emekli maaşıyla ne alacaksın ya?
Kendimiz köylüyüz de yine iyi kötü yetiştiriyoruz oğlum.
Şehirdeki ne yapacak?
Onun şehirdekine yanıyorum ben.
Hadi benim üç dönüm tarlam var.
Çocuklarım şehirde. Onlara üzülüyorum.
Emekliyim. Yedi buçuğa çıktı bu son şeyle. Vallahi iki kişiyiz. Bir hanım bir ben. Çalışıyorum bir de üstelik. Çalışıyorum yani daha. Vallahi elli lira verebildim. Fazla veremedim. elli lira verebildim. Ne alır? Bir buçuk kilo soğan alırsın. Ne diyecek? Burun kıvırıyorlar. <laughs> Öyle.